Bilinçaltınız ve uykunun mucizeleri. Bilinçaltınız hiç uyumaz. Her zaman görev başındadır. Bütün hayati fonksiyonlarınızı kontrol eder. yirmi dört saatin sekizini ya da hayatınızın üçte birini uyuyarak geçirirsiniz. Bu hayatın değişmez bir yasasıdır. Uyku ilahi bir yasadır. Birçok sorunun çözümünü de derin uykudayken buluruz. Pek çok kişi gün boyunca yorulduğumuz, vücudumuzu dinlendirmek için uyuduğumuz ve uyku sırasında bir onarıcı sürecin gerçekleştiği teorisini savunur. Bu büyük bir yanlış anlamadır. Uykuda hiçbir şey dinlenmez. Kalbiniz, ciğerleriniz ve bütün hayati organlarınız uyku sırasında da çalışmaya devam eder. Eğer uyumadan önce yemek yerseniz yiyecekler sindirilir ve asimile edilir. Tırnaklarınız ve saçlarınız uzamaya devam eder. Aynı şekilde bilinçaltınız da hiç dinlenmez ve uyumaz. Her zaman faaldir ve bütün hayati güçlerinizi kontrol eder. İyileşme süreci uykudayken daha hızlı gerçekleşir çünkü bilincin müdahalesi yoktur. En önemli cevaplar size uykudayken verilir. Eğer zamanında uyanamayacağınızı düşünüp endişeleniyorsanız, uyumadan hemen önce bilinçaltınıza tam olarak uyanmak istediğiniz saati söyleyin, o sizi uyandıracaktır. Çalar saate ihtiyaç duymaz. Aynı şeyi bütün sorunlarınız için yapın. Bilinçaltınız için hiçbir şey çok zor değildir. Bilinçaltınız hiç uyumaz. Her zaman görev başındadır. Bütün hayati fonksiyonlarınızı kontrol eder. Uyumadan önce kendinizi ve herkesi affedin. İyileşme çok daha hızlı gerçekleşecektir. Bazen siz uyurken bazen de rüyanızda size yol gösterilir. İyileşme dalgaları da ortaya çıkar. Sabah kendinizi tazelenmiş, gençleşmiş ve canlanmış hissedersiniz. Günlük hayatın aksiliklerinden, çatışmalarından sıkılıp bunalırsanız zihninizin tekerleklerini durdurun ve size karşılık vermeye hazır olan bilinçaltınızdaki bilgeliği ve zekayı düşünün. Bu size huzur, güç ve güven verecektir. Uyku, zihnin huzuru ve bedenin sağlığı için geçerlidir. Uykusuzluk sinire, sıkıntıya ve zihinsel bozukluklara yol açabilir. Günde sekiz saat uykuya ihtiyacınız vardır. Tıp araştırmacıları uykusuzluğun zaman zaman psikoz ve çöküntülere neden olabileceğini işaret etmektedir. Uyku sırasında manevi olarak yeniden şarj edilirsiniz. Hayatta keyifli ve canlı olmak için yeterli uyku şarttır. Yorgun beyin uykuya öyle büyük bir açlık duyar ki bunun için her şeyi feda edebilir. Direksiyon başında uyuyakalan birçok kişi bunu kanıtlamıştır. Uykusuzluk çeken pek çok kişinin hafızası ve koordinasyonu zayıftır. Kafaları karışık, dikkatleri dağınıktır. Uyku tavsiye getirir. Uyumadan önce bilinçaltınızın sınırsız zekasının size yol göstermesini, sizi yönlendirmesini isteyin. Sonra büyük olasılıkla sabahleyin alacağınız sonucu bekleyin.
Bilinçaltınıza tam anlamıyla güvenin. Onun eğiliminin hayata yönelik olduğunu bilin. Genellikle bilinçaltınız size gece çok canlı bir rüya veya görüntüde karşılık verir. Siz de bu kitabın yazarı gibi bir rüya aracılığıyla erken uyarı alabilirsiniz. Geleceğiniz şu anda alışageldiğiniz düşüncelerinize ve inançlarınıza bağlı olarak sizin zihninizde. Sınırsız zekanın size öncülük etmesini ve yol göstermesini isterseniz bütün iyilikler size gelir. Geleceğiniz harika olur. Buna inanın ve bunu kabul edin. En iyiyi beklerseniz bu en iyi mutlaka sizin olacaktır. Bir roman, oyun ya da kitap yazıyorsanız veya bir icat üzerinde çalışıyorsanız gece bilinçaltınızla konuşun ve ondan bilgeliğinin, zekasının ve gücünün size yol göstermesini, sizi yönlendirmesini, ideal oyunu, romanı, kitabı ya da mükemmel çözümü size sunmasını isteyin. Bu şekilde devam ederseniz mucizeler gerçekleşir. Bir çözüme yönelik istediğinizi uyumadan önce bilinçaltınıza devredin. Buna güvenir ve inanırsanız cevabı bulursunuz. Bilinçaltı her şeyi bilir ve görür. Ancak onun güçlerinden kuşku duymamalı ve bunları sorgulamamalısınız.